Merhabalar değerli futbol severler. Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Ee, dış basın haber turuyla sizlerle yeniden beraberiz. Yanımda, karşımda sevgili iş arkadaşım Görkem Ağgündüz var. Görkem, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi sevgili takipçilerimiz artık yavaş yavaş alışıyor bizim yayınlarımıza. Ee, bizim olayımız dış basından çıkan haberleri gündelik olarak e, sevgili takipçilerimize aktarmak. Genel itibariyle Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'dan son dakika bilgilerini, dünyada çıkan haberleri kendileriyle paylaşıyoruz. Arzu, ed- arzu edersen e, ben başlayayım.
Tabii nasıl arzu edersen.
Tamam. Ee, şöyle ki birinci haberin Beşiktaş'la alakalı, bildiğin üzere e, Beşiktaş'ta kalacak mı gidecek mi soruları son zamanlarda sıkça soruluyor. Bu kişi Miralem Pjanic. Bir zamanlar Barcelona'ya dönmesi durumu söz konusuydu. Şu anda Beşiktaş'ta kariyerine devam ediyor ve Boşnak Yıldız İtalyan basınına bir röportaj verdi. E, röportajda ilginç bir enstantane oluştu. Şöyle ki e, İtalyan basını kendisine şu anda Türkiye Ligi'nde Juventus'a öne-, önerebileceğim bir futbolcu var mı sorusunu sordu. Ve Pjanic de evet Miralem Pjanic cevabını verdi. Burada e, kafalarda soru işareti yarattı. Çünkü sen de biliyorsun ki daha önce Juventus'ta forma giymişti. Pjanic hakkında konuşmak ister misin?
Evet. Yani İtalyan basını ya gerçekten çok ilginç ve komik bir haber aslında. Ee, Pjanic'in bu açıklamasından sonra İtalyan basının manşeti zaten şaka mı mesaj mı olarak verildi.
Evet.
Yani ben aslında böyle yıldız futbolcuların kendini övmesine, yani şakayla karışık övmesini seviyorum açıkçası. Yani çünkü Pjanic gerçekten Juventus standartlarında bir futbolcu ki sen de söyledin, Juventus'ta daha önce oynadı. Ee, Barcelona ile aralarında bir Arthur takası oldu. Takasla Barcelona'ya transfer olmuştu. Yani Pjanic tam bir fırsat transferiydi Beşiktaş için. Son gün, transferin son günde Barcelona maaş krizi yaşadığı için e, mesela Messi ayrıldı, Griezmann ayrıldı. Bu ayrılan isimlere de Pjanic dahil olduğu an Beşiktaş e, mükemmel bir transfer hamlesi yapıp Pjanic çekmişti. Yani sen de çok heyecanlanmıştın, ben de çok heyecanlanmıştım transferin yaşandığı gün. Dün gibi hatırlıyorum.
Hepimiz, hepimiz.
Yani Pjanic gibi bir yıldızı izleyecektik Süper Lig'de ama yani beklenen performansı yansıtamadı. Yani çok büyük bir performans vardı, beklentisi vardı Pjanic için.
Hı hı.
Yani on altı maçta dört asist yapabildi sadece. Yani ilk maçta da asist yapmıştı aslında. Yani çok iyi başlamıştı. Yani bence Pjanic yanlış bir şey.
O asist de bayağı konuşulmuştu. Bir hafta falan Pjanic'in asistini konuşmuştuk ama sonradan e, maalesef performans düşüklüğü yaşadı.
Yani işte yani Pjanic'ten bahsediyoruz. Bir de otuz bir yaşında, henüz yaşlı da sayılmaz, sayılmayacak bir yaşta geldi. Yani Barcelona'ya mı döner artık Juventus'a mı döner bilmiyoruz. Pjanic daha önce açıklama yapmıştı sezon sonuna kadar Beşiktaş'tayım diye ama İtalyan basını Juventus'a yazıyor. Yani Barcelona'ya yazılmıyor. Nedense bonservisi Barcelona'da bulunsa da hala Juventus'a yazılıyor. Ee, sen nasıl buluyorsun Pjanic'in performansını Beşiktaş'ta gösterdiği?
Ya valla şimdi e, Türkiye'ye gelen büyük yıldızlar, A klas yıldızlar maalesef e, büyük umutlarla geliyorlar. Uçakta e, binlerce taraftar tarafından karşılanıyor ve sonrasında salt çoğunluğu yuhalanarak gönderiyor. E, umarım Pjanic'te aynı şey söz konusu olmaz. Çünkü değerli bir isim. Balkan kökenli bir futbolcu. Türkiye'de çok yakın. E, diye, çok yakındır diye tahmin ediyorum. E, bu sebeple umarım Pjanic'i Önder Karaveli Hoca şimdi yavaş yavaş iyi değerlendirmeye başladı. E, sen de hatırlarsan Sergen Hoca daha atak yönüyle e, playmaker anlamında Pjanic'i değerlendiriyordu.
Evet.
E, Önder Hoca altı numara mevkiinde biz Pjanic'in daha, daha iyi olacağını düşünüyoruz dedi ki Pjanic aynı hafta yaptığı açıklamada ben kendimi altı numarada daha serbest hissediyorum dedi. Bundan sonra ben Pjanic'in daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Derinden oyun kurma açısından e, Beşiktaş'a daha çok faydalı olacağını düşünüyorum. E, şu anda Pjanic için e, söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü bayağı bir haber var elimizde. İstersen devam edelim sevgili Görkem.
Evet, evet. Bu arada Önder Karaveli dedim. Az önce zaten Önder Karaveli'nin açıklamalarını da dinledik. Orada da Pjanic'e güve- güvenini tekrar yineledi A Spor canlı yayınında Önder Karaveli. Ee, dilersen bir başka Beşiktaş haberine geçelim. Aslında bu Süper Lig'deki bir diğer takımımız Konyaspor'u da ilgilendiren bir haber. Ee, Gana basını Ekuban'ı Konyaspor'a yazdı. Yani iki gündür konuşuluyor Ekuban, eski Trabzonsporlu Ekuban'ın Beşiktaş'a gelebileceği, Beşiktaş'ın kiralamak istediği konuşuluyordu. Ee, Gana basınına yansıyan habere göre Genoa, Shevchenko gözden çıkarttı Ekuban'ı. Performansı yani çok tutmadı İtalya'da.
Evet.
Ee, Beşiktaş'a kiralanabileceği yazılıyordu. Ekuban'a gelen son dakika bilgisine göre Konyaspor'la anlaşmak üzere denildi. Hatta Konyaspor devrede demeyelim. Konyaspor'la anlaşmak üzere denildi. Yani Trabzonspor'da çok iyi performans göstermişti Ekuban. Sezon başında transfer olmuştu Genoa'ya. bir nokta sekiz milyon euroya transfer olmuştu. iki bin yirmi dört yılına kadar da sözleşmesi var. Ee, sence Beşiktaş'a gelirse nasıl etki yaratır? Konyaspor'a giderse, Konyaspor'da biliyorsun Trabzon, lider Trabzonspor'un en yakın rakibi. Yani onlar da bu sezon Süper Lig'de oldukça iddialı.
Evet.
Ee, sen bu transfer gelişmesini nasıl görüyorsun?
Vallahi bir kere e, transfer gelişmesinden ziyade ben bu sene İlhan Hoca'yı tebrik etmek istiyorum. İlhan Hoca bu sene takımını o kadar iyi oynatıyor ki. Ya şöyle diyebilirim. Şimdi mesela bazı takımlarda sürekli e, klas futbolcular vardır. A klas futbolcular vardır. Bazı takımlarda Süper Lig özelinde konuşuyorum bunu. Genelde çok düşük segmentli futbolcular vardır. Konyaspor o kadar güzel bir ritim tutturdu ki bu hususta. Hemen hemen herkesin kalitesi aynı ama bir şey uğruna inanmışlık durumu söz konusu. E, İlhan Hoca da zaten e, yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada hani hedefiniz ne diye soruyorsunuz bana ama ben hedefimizin, hedefimizin ne olduğunu biliyorum. Oyuncular da bunun farkında ama şu anda dile getirmek doğru olmaz minvalinde bir açıklama yapmıştı. Aslında bakarsan Konyaspor'da da e, biraz çok uzakta gözükse de, gözükse de e, bir hedef var sezon sonuna dair. Ekuban meselesine gelecek olursak benim için Ekuban'ın Beşiktaş'tan ziyade Konyaspor'u tercih etmesi çok büyük sürpriz olur. En nihayetinde Beşiktaş'ı Ekuban çok iyi biliyor. Yıllarca Bordo Mavililerde, Trabzonspor'da forma giydi. Başarılı da bir futbolcu ama belki de e, Ekuban artık bir heyecan arıyor hayatında. Farklı bir heyecan arıyor. E, bunu da bilemiyoruz. Oyuncunun psikolojisi nasıl şu anda? Ama tabii ki Beşiktaş'a gitse kariyeri açısından daha iyi olur. Fakat Konyaspor'un gelecek zamanda nasıl sürprizlere gebe olduğunda e, hep beraber şahit olacağız. Ancak şu anlık bilmiyoruz. Aa, dilersen ben Ekuban e, haberinden sonra yeni haberimize geçeyim. Lucas Theo, Teodorczyk olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Teodorçuk, evet doğru söyledin.
Teodorczyk, e, Belçika basınının haberi bu. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray e, golcü futbolcuyla ilgileniyor. E, Udinese ile olan sözleşmesini Aralık ayında feshetti Teodorczyk ve e, kariyerini de iki yüz yetmiş dört müsabakada yüz bir gol otuz iki asistle oynadı. Şu anda Belçika basını Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kendisini istediğini iddia etti. E, istersen seninle devam edelim.
Ee, yani Lucas Teodorçuk ismi çıktığında üç büyüklere yazıldı birden. Forvet oyuncusu. Yani e, ben de baktım istatistiklerine. Az önce sen söyledin yani yüz, yüz golün üzerinde attı kariyerinde. Ee, ama İtalya kariyeri yani Udinese sözleşmesini sonlandırana kadar İtalya kariyeri otuz maçta bir goldü. Yani çok kötü bir kariyer. Çok kötü bir performans forvet oyuncusu için.
Hı hı.
Ee, bir seksen sekiz boyunda bonservisi elinde. Yani bir pivot santrafor özellikleri sergileyebilir. Yani kimin daha çok ihtiyacı var açıkçası e, bilemiyorum. Üç takımda Üç takımın da açıkçası forvet ihtiyacı var ama hangisine yakın onu bilemiyorum. Ee, dilersen bir sonraki haberimize geçelim.
Tabii ki.
Ee, bu haberimiz Alman basınından Bild'in geçtiği bir haber.
Hı hı.
Trabzonspor'la ilgili bir haber. Ee, Hannes Wolf, Trabzonspor'un e, uzun süredir Trabzonspor'a yazılan ofansif orta saha oyuncusu. Ee, haber, haberin detaylarında şöyleydi. Celtic bazlı bir haberdi bu. Celtic'e göre yorumlanan bir haberdi. Celtic, Hannes Wolf için iki takımla yarışıyor diye başlık atıldı. Bu takımlardan bir tanesi Rapid Wien, bir tanesi de Trabzonspor. Ee, Hannes Wolf'tan bahsedeyim biraz. Ee, ofansif orta sahada görev yapıyor.
Tabii.
Orta saha merkezde de görev yapabiliyor. Ee, geleceğin yıldızı olarak lanse edildi Bild'de. Yani şu an e, Mönchengladbach'a transfer oldu sezon başında Leipzig'ten. Önden önceki sezonda zaten kiralık olarak Mönchengladbach'ta oynuyordu. E, yirmi iki yaşında daha çok genç. E, dokuz buçuk milyon euro gibi bir bedelle transfer olmuştu sezon başında. E, bu sezon ama çok forma şansı bulamadı. Yani yedi maçta ne gol yapabildi ne asist yapabildi. Ee, yani Trabzonspor'a nasıl katkı sağlar sence bir ofansif orta saha oyuncusu? Şampiyonluk yolunda diyelim.
Ya aslında bu haberi ben bu haberi ben ilk duyduğumda biraz şaşırdım. Çünkü Trabzonspor'da şu anda e, Marek Hamšík var. Yani bir orta saha oyuncusundan, e, belki de oyun kurucu orta saha oyuncusundan çok fazla, çok daha fazlası. Yani bizzat Trabzon şehrini artık sırtlamaya başladı Marek Hamšík. E, bu yüzden ben çok şaşırdım ama tabii transfer spekülasyonları normaldir. E, en nihayetinde menajerler bu konuyla ilgileniyor. Belki e, Bordo Maviller geleceğe yönelik bir e, strateji belirliyor. Belki de şampiyonluk sonrası için bir kadro çalışmaları da olabilir. Ben sadece bu şekilde yorumladım e, bu transfer girişimini. E, Şu anda Wolf'la alakalı e, konuşmak istediğin başka bir şey var mı sevgili Görkem?
Ay yok, sen zaten söyledin düşüncelerimizi. Yani Hamsi'nin yanında Bakasetas'ı da ekleyebiliriz aslında. Wolf'la bir nevi aynı mevkilerde oynuyor.
Tabii, evet.
Bakasetas'ı da zaten nasıl performans gösterdiğini herkes biliyor.
Evet. Ee, ben bu sefer e, Brezilya basınından çıkan bir iddiaya gideceğim. E, Galatasaray'ın ilgilendiği Dourado. Dourado ismiyle Galatasaray ilgileniyor denmişti. E, transfer girişimi yapılacak denmişti. Ancak e, verilen son bilgiye göre Galatasaray henüz resmi bir teklif yapmadı. Brezilya basında bu şekilde geçti. Bununla beraber oyuncu ön libero mevkinde oynuyor. E, bu konuda, bu hususta baz alacağımız mesele Galatasaray şu anda bir e, oyun kurucu ön libero oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Fatih Terim'in uzun süredir e, çilesini çektiği bir dert gibi bir şey.
Evet.
İşte Seri geldi, Lemina geldi, ondan sonra Taylan, Berkan derken bir türlü o istenilen dikiş, hatta Fernando'dan beri Galatasaray'da o bir, dikiş bir türlü tutmadı ve şu anda da Galatasaray için yazılan Dourado isminde henüz resmi bir girişimin yapılmadığı Brezilya basınında e, yansıtıldı.
Evet.
Sendeyiz sevgili Görkem.
Yani Galatasaray'ın orta saha aradığı kesin. Yani Gedson Fernandes ismi konuşuluyor sıkça. Galatasaray yani net olarak Gedson Fernandes tarzı bir oyuncu istiyor orta sahaya. Ee, Internacional kulübü açıklama yaptı oyuncunun. Resmi bir teklif yok dedi. Ee, yani oyuncunun sözleşmesi bir sene sonra bitiyor. otuz bir Aralık'ta bitiyor yani Haziran'da değil. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde oyuncunun sözleşmesi sona eriyor.
Evet.
Ee, üç nokta altı milyon euro da bonservis bedeli var. Onu da belirtelim. Ee, bir sonraki haberimiz yine Galatasaray'ın orta saha arayışıyla alakalı bir haber ama kötü bir haber.
Harika.
Okay Yokuşlu haberi. Ee, Fransız basını uzun süredir yazılıyor Okay Yokuşlu Galatasaray ki Fatih Terim'in istediği biliniyor Okay Yokuşlu'yu ki Trabzonspor döneminden beri istediği biliniyor Fatih Terim'in Okay Yokuşlu'yu.
Hı hı. Evet.
Ee, daha önceki haberlerimizde, geçtiğimiz haberlerde bu ekranlarda Fulham'ın istediğinden, Marco Silva'nın Okay Yokuşlu istediğinden bahsetmiştik. Fransız basında yer alan habere göre son olarak Okay Yokuşlu'nun son talibi Bordeaux olarak yorumlandı.
Hı hı.
Ayrıca e, Okay Yokuşlu'nun Türkiye'ye dönmek istemediği de dipnot olarak habere eklendi. E, sence Okay Yokuşlu döner mi? Dönerse nasıl bir performans sergiler Galatasaray'da?
Ya şöyle, Okay o kadar potansiyelli ama potansiyelini kullanamayan, kullanamayan bir futbolcu ki. Yani Trabzonspor'da mesela harikaydı. İşte sonrasında bir İngiltere macerası oldu, İspanya macerası oldu. Ama Okay'dan bir türlü istenilen o patlama yakalanamadı. Fatih Hoca da böyle futbolcuları çok sever. E, isimleri, genç isimleri veya patlayamamış isimleri parlatmayı çok sever. Bu sene özelinde mesela Aytaç Kara'da, Aytaç Kara konusunda konuşabiliriz ama negatif konuşabiliriz Aytaç Kara'ya dair. Ama Fatih Terim Aytaç Kara'dan yeniden bir yıldız yaratma peşindeydi aslında bakarsan. Benim nazarımda bu yönde. Bu sebeple Okay Yokuşlu eğer Galatasaray'a transfer olursa ben kesinlikle sarı kırmızılara fayda sağlayacağını düşünüyorum. Ki Fatih Hoca da e, nasıl diyeyim bir general olarak askerlerini çok sever.
Okay da asker minimalinde bir futbolcu. Saha içerisinde bazen lider karakteristik özelliklerini kullanıyor ama geneline bakıldığı zaman orta sahayı daha çok toparlayıcı etmen olan bir stil içerisinde oluyor. Galatasaray için kesinlikle yararlı olacaktır diye düşünüyoruz ama bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. E, arzu edersen e, benden devam edelim. Dennis Man, Rumen basınında o kadar uzun süredir Galatasaray için yazılıyordu ki şu anda İtalya ikinci Liginde forma giyiyor. Çok potansiyelli bir futbolcu aslında ama e, bir türlü istenilen patlamayı yakalayamadı. Galatasaray'ın Cicaldau ve Morutan'la beraber aslında istediği bir isimdi Dennis Man. Bunu zaten sarı kırmızı taraftarlara uzun süredir aktarıyorduk. Ancak Rumen basınından son olarak Galatasaray'a kötü bir haber geldi. Çünkü Yıldız ismi Sampdoria, İtalya Serie A ekiplerinden Sampdoria ile kiralık anlaşmaya vardı ve yakın zamanda İtalya'ya, İtalya Serie A'ya, Serie B'den Serie A'ya transfer olabileceği söylentileri dolaşmaya başladı.
Evet. Yani Galatasaray e, Rumen pazarına yoğunlaştı sezon başından itibaren. Yani Cicaldau ve Morutan geldi, sen de bahsettin. Onun dışında Dennis Man ve e, Popescu ile uzun süredir ilgileniyordu Galatasaray, yine Rumen futbolcular. E, yani Parma'da büyük beklentiler vardı. Yani yirmi, daha çok genç bir oyuncu Dennis Man, yirmi üç yaşında. E, ama ya haberin detayında da şöyle bir şey var. Parma'da çok az süre buldu. Yani performans sergileyemedi. Sampdoria ile kiralık anlaşması var deniliyor ve şöyle bir şey de var. Parma maaşının bir kısmını da Parma ödeyecek. Yani Parma o kadar elden çıkartmak istiyor.
Evet.
Oyuncu da Serie A'ya gidecek. Yani e, bu transfer açıkçası bana mantıklı gözüktü. sekiz milyon euro da bonservis bedeli var. Yani şu an herhangi bir Türk takımının ödeyeceği bir bonservis bedeli olarak gözükmüyor bana göre.
Mümkün değil.
E, dilersen bir sonraki haberimize geçelim.
Mümkün değil.
E, bu haber de İtalyan basınından.
Tabii. Hı hı.
E, Di Marzio kaynaklı. Hatta da söyleyeyim. Çünkü İtalyan basını ve Di Marzio deyince neredeyse resmi bir kaynak olarak görülmeye başlandı artık Di Marzio ismi.
Tabii. Tabii.
E, Piatek, Piatek haberi Galatasaray'ın ilgilendiği bir isimdi. E, forvet oyuncusu. Yani eski takımı, habere göre eski takımı Genoa'ya gitmek üzere Piatek. E, Shevchenko forvet hattına, hatta şöyle de bağlantılabiliriz haberi.
Hı hı.
Ekuban ayrılacak Genoa'dan. Ekuban yerine Piatek gelecek de diyebiliriz bir nebze.
Hı hı.
E, Shevchenko istiyor. Satın alma opsiyonu kiralık olarak görüşülüyor şu an Hertha Berlin'le. Yani İtalyan, dün de aslında seninle Piatek'i konuşmuştuk Galatasaray için. Yani Galatasaray ona özgüveni geri kazandırabilir haberi vardı. Yani Genoa eski takımı da ona bence özgüvenini kazandırabilir. Çünkü orada harika bir performans sergilemişti. Ee, daha sonrasında Milan'a otuz beş milyon euroluk bir bonservis bedeliyle transfer oldu yani. Milan'da da çok iyi oynadı. Milan'da da çok iyi oynadı ve Hertha Berlin'e yirmi dört milyon euroluk bir bonservis bedeliyle transfer oldu. Yani baktığımızda şu genç yaşında yani altmış milyon euro yakın bir bonservis bedeli ödenmiş Piatek için.
Demek ki bir potansiyel var yani.
Ama kesinlikle kesinlikle e, Almanya'da tutturulamadı, tutturamadı. Şu anda piyasa değeri on yedi milyon euro ve Genoa'ya gideceği konuşuluyor. Yani Galatasaray'a gelmesini ben isterdim açıkçası. E, sence transferdeki son durum ne olur? Galatasaray'a gelirse fayda sağlayabilir mi?
Ya şöyle ki belli ki, e, Piatek Türkiye'ye gelmek istemiyor. Bunu baştan söyleyelim. Çünkü o kadar uzun süredir Piatek ismi Galatasaray'la beraber anılıyor ki e, muhtemelen resmi transfer, e, harekatı oldu. Galatasaraylı kurmaylar gerek Piatek gerek kulübü, kulübüyle görüştü. Ancak oyuncu belli ki Türkiye'ye gelmek istemiyor. Tekrardan İtalya macerasına devam, devam etmek istiyor. E, eğer Galatasaray'a gelseydi Süper Lig'in yani tozunu attırabileceğini düşünüyorum. Düşünüyordum daha doğrusu. Çünkü o kadar etkili bir golcü ki ve şey striker özellikleri çok yüksek olan bir futbolcu. Yani top ayağına geldiği andan itibaren kaleyi, kaleciyi avlayabilme hissiyatı o kadar yüksek ki bence dünya standartlarında bir golcü ama bir türlü o işte isteneni veremedi ve netice itibariyle muhtemelen Galatasaray'a da gelemeyecek.
Kesinlikle.
Kendisine de kariyerinde başarılar dilerim artık. E, arzu edersen ben devam edeyim. Yavaş yavaş e, haberlerimizde de e, sonlara doğru geliyoruz. E, bu haberimiz Bu haberimiz Fenerbahçe ile alakalı.
Tabii ki.
Fenerbahçe'nin bir süredir e, şöyle iddiaları vardı. Aslında e, bir hayal gibiydi. Yani imkansıza çok yakın bir hayaldi. Ama Fenerbahçe daha önce de temasta bulunmuştu. Hatta defalarca kez temasta bulunmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam Inter'de forma giymişti. O zamanlar temaslarda bulunmuştu. Bu isim Gabigol. Gabriel Barbosa. Muhteşem bir performans. Yani e, bu seneki sadece istatistiklerine baktığımız zaman nasıl bir futbolcu olduğunu bilebiliyoruz. Ama e, Brezilya basınında yer alan habere göre, daha doğrusu e, Flamengo C E O'su Bruno Spindel konuyla ilgili açıklama yapıyor. Kendisine Fenerbahçe veya e, Newcastle United'dan herhangi bir transfer teklifi var mı sorusu soruluyor ve şu anda Avrupa'dan hiçbir teklifin olmadığını dile getiriyor diyor Bruno Spindel. Bununla beraber Gabigol'ün iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na fokuslandığı ve sadece bunu düşündüğünü ifade ediyor. Ne dersin Gabigol'le alakalı? Güzel bir rüya.
Yani Gabigol çok güzel bir rüya, öyle söyleyeyim sana. Ben hayranıydım kendisine. Yani Santos döneminden beri hayranıydım. Yani izleyicilerimiz de biliyordur. Gabigol'ü tanımayan yok ve kendisi şu anda hala yirmi beş yaşında. Yani bir Alexander Pato örneği vardı Milan'da hatırlarsan.
Evet.
O kadar oynadı oynadı hala yirmi beş yaşında. Batuhan Karadeniz vardı Türkiye'de aynı şekilde.
Haaland da hala yirmili yaşların başında mesela.
Aynen. E, evet evet yani Gabigol senin de dediğin gibi gerçekleşmesi çok zor demeyeyim, imkansız bir rüya bana göre. Çünkü hele ki transferde konuşulan iki takım var. Newcastle United ve Fenerbahçe. Newcastle United Arap e, sahiplerine geçtikten sonra yani değil Fenerbahçe, Real Madrid ve Barcelona zor yarışabilir artık Newcastle United'la bir transfer konusunda.
Tabii. Çok doğru.
Yani yirmi ve yirmi altı milyon euro bir bonservis bedeli var yani Gabigol'ün. Yani şu dikkatimi çekti aslında. Bu haberi ilk okuduğumda bir araştırdım. Yani neler yapmış acaba, hani ayrılabilir mi Brezilya'dan kulübünden diye. Yani geçen yıl aslında toplam işte Brezilya Ligi, Libertadores Kupası, yani toplam kırk üç maça çıkmış ve yirmi dokuz gol dokuz asist yapmış. Yani inanılmaz bir performans. Çok güzel bir performans. Yani ona rağmen evet ona rağmen teklif gelmemesi açıklaması ya fiyat mı arttırıyor ya da anlamadım ama eğer ikisi yani Newcastle ve Fenerbahçe ise masadakiler, ben Fenerbahçe'nin şansını çok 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 düşük görüyorum ama yani inşallah olur.
Olacak iş değil. Tabii.
İnşallah Süper Lig'de izleriz Gabigol'ü.
E, dilersen bir sonraki haberimize geçelim. O da Fenerbahçe ile ilgili bir forvet haberi. E, Michel Olunga.
Tabii.
Bu ismi çok sık duymadık. Michel Olunga ismini. E, Kenya basını yazdı. Kenya basını Fenerbahçe'ye yazdı Michel Olunga'yı. E, geçtiğimiz yıl Katar Ligi ekiplerinden Al Duha ile altı milyon euroluk bir bonservis bedeliyle transfer oldu. Japonya'dan yanlış hatırlamıyorsam transfer olmuştu. Ee, bu yıl toplam on dokuz maçta yirmi altı gollük bir performans sergiledi. Gerçekten çok iyi bir performans. Ee, ben biraz aslında izledim ya, bana biraz Boupendza'yı hatırlattı. Yani oyun oyuncu performansı olarak.
Evet.
Ee, iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi var ve beş milyon euro piyasa değeri var. Yani sence Fenerbahçe'nin ilacı Olunga mı olur?
Ya şöyle, e, Türkiye'ye Çin'den gelen futbolcular Asya'da oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Katar'da şu an. Katar'da oynuyor.
Pardon, çok özür dilerim. Katar'da oynuyor. Ya, e, Asya ve, e, Arap Yarımadası'ndan gelen futbolcular bazen çok iyi oluyor, bazen hiç isteneni veremiyor. Mesela Diagne, Kasımpaşa'ya yanlış hatırlamıyorsam Beijing Guoan'dan geldi ya da Asya'dan geldi.
Evet.
Burada gösterdiği performans belli. Kasımpaşa'da gösterdiği performans belli, belli. Sonrasında Galatasaray'a hatırı sayılır bir bonservis ücreti ödetti. O yüzden yani o kadar karışık ki aslında mesele. E, bazen dikiş tutturulabiliyor, bazen tutturulamıyor. Tahminim şu yönde: eğer Fenerbahçeli, e, Olunga'nın adı artık anılıyorsa Fenerbahçe bu oyuncuyu daha önce de izlemiştir. Çünkü artık, e, Sarı lacivertlerin özellikle forvet konusunda bir hata yapmaya, e, lüksü yok. Böyle bir şansı yok. O yüzden çok iyi izlenildiğini tahmin ediyorum. E, bunun haricinde aslına bakarsan pek fazla bilgim yok. İlerleyen zamanlarda, e, dış basın haberlerinde belki de belki de yerel haberlerde daha detaylıca Olunga'ya dair bilgi edineceğiz.
Kesinlikle.
E, ben de Fenerbahçe'den devam ediyorum. Zaten son iki haberimiz kaldı. Ferreira'dan bahsedeceğim. Şu anda Brezilya Serie B ekiplerinden Grêmio'da forma giyiyor Ferreira. E, sol kanat oyuncusu, genç bir futbolcu ve Fenerbahçe'nin, e, daha önce istediğini zaten yani Türk medyasından da duymuştuk, uluslararası basından da duymuştuk. E, bu konuya dair Grêmio Başkanı Romildo Bozdan, Bozdan özür dilerim. Romildo Bozdan doğrusu bu. E, Brezilya basında açıklamalarda bulunuyor. E, Fenerbahçe'nin isteyip istemediği kendisine soruluyor ancak kendisi şu şekilde cevap veriyor. Kendisine yeni sözleşme teklifi ettik Ferreira'ya. O Grêmio'nun vazgeçilmezi ve bizim her şeyimiz diyor. E, transfere aslında bu transfere kapı kapatmak değil, yeni sözleşme önerdik demek biraz da ortalığı kızıştırmak. Çünkü belli ki Ferreira'ya Fenerbahçe haricinde talipler var. E, Fenerbahçe bundan önce Vitor Pereira ile beraber üç beş iki, daha doğrusu üç dört iki bir sisteminde oynuyordu. Şu anda işte geçici hocayla beraber dört üç üçe evrilmiş durumda ama yeni hocanın nasıl oynayacağını bilmiyoruz. Çünkü Sarı lacivertli taraftarlar artık şey düşünebilir. Bizim alacağımız sol kanat oyuncusu işte sol kanat bek olmalı veya işte sadece hücumu veya sadece geriye düşünmemeli. İki tarafı da kombinasyonlamalı. Ferreira bu stilde bir oyuncu değil. Neden biz bu oyuncuyla ilgileniyoruz diyebilirler. Ama Fenerbahçe yönetimi belli ki yeni alacağı hoca da bu şekilde de bir mesaj veriyor olabilir. Artık biz kanat oyunlara da önem vereceğiz diyor olabilir. Sen Ferreira ile alakalı ne söylemek istersin?
Yani sol kanat oyuncusu olduğunu sen söyledin. Brezilya'dan gelecek. yirmi dört yaşında bir sol kanat oyuncusu. Tüm Fenerbahçeliler heyecanlandırır bence çünkü o yetenekleriyle, yaşıyla. Ee, ama yani bonservis bedeli en büyük sorun aradaki. Çünkü kiralık göndermek istemez kulübü. iki bin yirmi üç yılında sözleşmesi sona erecek zaten Ferreira'nın.
Hı hı.
Ee, yani sen, sen de bahsettin az önce. Belki geçmiş oyun sisteminde, Vitor Pereira'nın oyun sisteminde çok gerekli gözükmeyebilirdi. Ancak şimdi dört üç üçe evrilen bir Fenerbahçe'de sol kanat eksikliği göze çarpıyor. Orada kim oynuyor? Mesut Özil oynuyor, İrfan Can oynuyor. Aslında ikisi de ofansif orta saha oyuncuları. Ama sol kanatta görevlendiriliyor. Yani bence Fenerbahçe'nin kesin olarak bir sol kanada ihtiyacı var. Çalım atabilen, özellikle skor katkısı yapabilen bir sol kanat ihtiyacı var. Yani benim aklıma en son orada kim vardı Fenerbahçe'de kanat oynayıp bu kadar desteği? Ya belki Sow. O da forvet olarak geldi. Sol kanada evrildi. Yani ondan beri de Fenerbahçe kanat oyuncularından çok performans alamıyor. Ee, bence Fenerbahçe'ye ilaç olacak tarzda bir transfer diyebilirim ama transfer dediğim gibi çok zor gözüküyor. Çünkü bonservis bedeliyle satmak isteyecektir Grêmio kulübü. Adı dokuz milyon euroluk bir bonservis bedeli gözüküyor şu anda. O yüzden transfer biraz zor diyebilirim. Ee, dilersen son haberimiz olan Berke Özer haberine geçelim. Ee, İtalyan basını Berke Özer'i Roma'ya yazdı. Habere göre Roma Sportif Direktörü Tiago Pinto Berke Özer'i takibe aldı. Berke Özer'i ikinci kaleci olarak istiyor Roma ee, ve bu transferde elini çabuk tutmak istiyor. Çünkü Berke Özer'i sezon sonunda birçok takımın talip olacağını düşünüyor İtalyan basınına göre Roma Sportif Direktörü Tiago Pinto. Ee, sana şeyi sormak istiyorum. Yani ay, biliyorsun Altay Bayındır sakatlandıktan sonra Berke Özer kaleyi aldı. Galatasaray derbisine çıktı, Beşiktaş derbisine çıktı. Birçok zorlu maçta e, kaleyi korudu. Ee, sen Berke'nin geleceğini nasıl görüyorsun? Yani Atletico Madrid'de daha önce talip olmuştu Berke. Öyle haberler çıkmıştı. Çok genç bir kaleci, yirmi yaşında henüz. Ee, geleceğini nasıl görüyorsun Berke'nin? Sence büyük takıma transfer olabilir mi?
Ya Berke için öncelikle şunu konuşabiliriz. Şapkadan tavşan çıkarttı Berke. Çünkü Altay'dan sonra kimse Berke'de böyle bir, Berke'den böyle bir performans beklemiyordu. Bir de şöyle bir durum var. Geçtiğimiz sene Belçika ikinci liginde kiralık forma giydi. Oradan buraya dönüşte Süper Lig'e nasıl e, adapte olur diye düşünülüyordu. Bir anda kendini e, sudan çıkmış balığa dönüştü. Bir anda kendini derbilerin ortasında buldu falan derken e, Berke'nin bu kadar olgun davranacağı, Fenerbahçe'ye bu kadar sahip çıkacağı hiç e, düşünülemezdi. Hatta belki bundan ilerleyen süreçlerde belki Altay'ı bile yedekleyebilir belki. E, Fenerbahçe e, çok önemli bir yol, önemli bir yol ayrımında şu anda. Berke ve Altay konusunda uzun vadeli düşünmeli. Şimdi Fenerbahçe'nin yakın geçmişine bakacak olursak Rüştü Reçber'den bahsedebiliriz. Volkan Demirel'den bahsedebiliriz. Altay keza aynı şekilde ve Berke, yani yer, yerli kaleci konusunda Sarı Lacivertler hiçbir zaman sıkıntı çekmedi. Ama artık sıkıntı çekmesi gereken bir durum var. Berke mi Altay mı? Ee, benim şahsi kanaatim Altay'ı doğru bedellerde Avrupa'ya bir şekilde pazarlayıp Berke ile yola devam etmek. E, nedenini soracak olursam ben Berke'nin Altay'dan daha soğukkanlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünelim.
Genç bir kalecisiniz, bir anda derbilerle e, Fenerbahçe gibi bir takımda en kritik zamanda o ateşten gömleği giyiyorsunuz ve e, işte Galatasaray karşısında oynadığı performans belli. Sen de çok iyi hatırlıyorsun. Diğer maçlarda oynadığı performans belli. Ben bu konuda Fenerbahçe'nin Berke'yi elden çıkartmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda? Berke'ye dair biraz konuşalım.
Yani şöyle e, bir sıkıntı var aslında. Hani hep derler ya mesela Galatasaray'da şöyle bir sıkıntı var. Muslera'nın yedeği yok. Yani Fatih Öztürk güvenilmiyor, İsmail Çipe'ye güvenilmiyor.
Evet.
Galatasaray bir kaleci aradığından bahsediyoruz. Hatta dün Futbol Plus ekranlarından e, Doğan Alemdar'ın ismini vermiştik. Fransız basını Galatasaray'ın kiralamak istediğini söylemişti. Yani aslında iki tane iyi kaleci olunca da sıkıntı. Yani Fenerbahçe'de bunun sıkıntısı çekiyor. Şimdi Berke Özer kaleye alıştı. Yani kaç maçtır kaleyi koruyor ki Altay bir süre daha olmayacak büyük ihtimal. Yine ikinci yarıya da Berke ile başlanacak. E bu sefer Berke de alıştı. Yani çocuk diyecek ki ben iki derbiye çıktım. Yani ikisini de kaybetmedi takımım.
Tabii.
Hatta Galatasaray deplasmanında benim kurtarışlarım sayesinde belki de galip gelindi.
Evet.
Yani Berke de kaleye isteyecek, Altay da kaleye isteyecek. Bu bir teknik direktör için hem iyi hem kötü. Yani kaleye gözün kapalı ikisine de güvenebilirsin, koyabilirsin. Hani kalecim sakatlandı, kalecim cezalı duruma düştü, bir sıkıntı yok. Ama bu sefer ikisi de sağlıklıyken, ikisi de cezalı durumda değilken kimi oynatacaksın? İkisinin arasını iyi koruman lazım. Yani sorsak ikisi de ben yedek kalmaya sorun etmem der ama yani yedek kalmaya her futbolcu sorun eder. O yüzden yani tatlı bir sıkıntı bekliyor Fenerbahçe'nin yeni gelecek hocasını.
Tabii ki.
Bu Berke Özer için de bir şans olabilir. Altay Bayındır da tekrar kendisini göstermek isteyecektir. Yani bu Fenerbahçe için iyi olabilir ama oyuncular için biraz sıkıntılı. Dediğin gibi ikisinin Avrupa'dan talipleri var. Ben de seninle aynı konuda aynı düşünüyorum. İkisinden birinin satışı denk gelirse bence direkt iyi bir paraya satılmalı. Çünkü ikisi de birbirinin önünü kapatacak gibi duruyor Fenerbahçe'de.
Ee, sanırım artık haber listemiz bitti. Bugün de çok verimli bir yayın oldu. Bu arada sevgili takipçilerimiz bizi izlemeye ve e, yorumlamaya devam ediyor. E, Barbosa ile alakalı, Gabigol ile alakalı birkaç soru vardı. E, bunu yayın içerisinde dile getirdik. Eğer tekrardan Futbol Plus ekranlarında e, Barbosa ile alakalı haberleri e, duymak ve bilmek isterseniz bu yayını izleyebilirsiniz. Şimdilik e, sevgili izleyicilerimize veda etmek durumundayız. Sevgili Görkem, e, bizlerle olduğun için çok teşekkür ediyoruz. E, dış basın haberlerinde yeniden seninle görüşmek dileğiyle. Senin son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben de Futbol Plus izleyicilerine verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Yarın yine yabancı basın haberleriyle görüşmek üzere diyorum.
E, hoşça kalın.